Merhaba, bu videomuzda sizlere stok analizi hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde stoğunuzu nasıl analiz edebilirsiniz öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, stok analizi parça ile stoğun karşılaştırıp aradaki farkın ölçülmesiyle beraber yapılan bir işlemdir. Yani siz parçanızı işlediniz. Şu anda benim en son yaptığım işlemlerden bir tanesi burada takım yolum ve bundan kalan stoğumu aşağıda açtığım zaman bu şekilde görebilirim. Bazı yerlere bakın işlemediğini de görebilirsiniz. Bu hesaplama seçeneğimle alakalı bir işlemdi. Takım boyuna göre hesapla demiştik. Burada fazla stoklar var. Burada gerçekte ne kadar stok kaldığını görmek için yapacağımız işlem şu şekilde. Öncelikle parçam açık kalıyor ve analiz kısmına gidip Shape Shape Distance'ı seçiyorum. Daha sonra Shape A dediğimiz bizim ana parçamız. Geliyorum Visibility kısmından daha sonra parçamı saklıyorum arkadaşlar. Layer kısmından tümünü kapat dediğiniz takdirde parçanız kapanacaktır. Ve geliyorum Hypermill'e tekrar dönüyorum aşağıdaki sekmelerden ve stoğumu açıyorum. Shape B kısmına da stoğumu tanıtıyorum. Ve bana şimdi kendisi aradaki farkın ne kadar olduğunu üzerine tıklayıp ölçme şansı verecek program. Aradaki farkları da buna göre renklendirecek. Nerede fazla, nerede az kaldığını bu sayede görebileceğiz. Tabii arkadaşlar tekrar Visibility'ye gidip parçamızı açacağız ki aradaki farkı üzerine açtığımız takdirde bize okuyup program söylesin diye. Şu anda şu anki parçamı yani stoğumu B kısmına yazmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Shape B kısmına da parçamızı yani STL aslında görüntüdeki stoğu aktardı. Visibility'ye gidiyorum. Ben buradan evet parçamı açtım. Ve Limits kısmını arkadaşlar şuradan seçiyorum. Auto diyorum. Daha fazla aslında renk versin diye bunu yaptım. Görmüş olduğunuz gibi fazla dolu olan bölgeleri arkadaşlar siz tıkladığınız takdirde şu transparanlığı da isterseniz arttırıp azaltabilirsiniz. Şöyle biraz daha kalsın. Bakın buralarda 10 milimetreye kadar stok kaldığını söylerken mesela şu turuncu görünen yer 0'a 0 çıkacaktır ya da duvarlar yine genel itibariyle 0'a yakın bir değer olacaktır. Tabii ki bu sizin orada stoğunuzun olup olmadığını belirten işlemler olacaktır. Şurada dolu bölgelerimiz var. Buralara tıklayıp yine görebilirsiniz bakın.
Merdivenleriniz var. Buralarda arkadaşlar size bu işlemi belirtecektir. Yaptığımız analiz işlemiyle beraber bunları okuyabilirsiniz. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yine renklendirmesini oluşturuyor arkadaşlar. Siz limiti kaldırdığınız takdirde tek bir renk altında yine bunu gösterecektir. İstersek yine buradan tek parça halinde de yine bunları okuyup görebiliriz arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzda sizlere stok üzerinden nasıl analiz yapıldığını anlatmış olduk. Buna yardımcı olan işlemimiz Shape Shape Distance. İsterseniz bunu stokla parça arasında, hatta isterseniz de bir parça ile parça arasında da yine gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Shape Shape Distance yüzeyleri karşılaştıran aslında bir işlemimizdir. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.